Ella, içeriden inek sesi mi geliyor?
Evet.
İçeride inek mi var yoksa Ella?
Evet.
Bu eve inek gelmiş olamaz değil mi? Bu İçeriden inek sesleri geliyor. Gel bakalım bakalım inek mi var içeride? Gel bakalım. Aa! Evimize inek gelmiş. Ella şuna bak. Kim getirdi bu ineği? Sen mi getirdin yoksa Ella?
Hayır.
Kim getirmiş Pepe? Sen mi getirdin bu ineği buraya? Hayır, ben getirmedim. Yoksa siz mi getirdiniz çocuklar? Hayır, biz de getirmedik. Clara. Hayır, kendi girdi. Biz de onu çok sevdik. Birazcık besleyelim dedik. Ya çok mu acıkmış bu inek? Ella, ona birazcık ot verelim mi? Acıkmış.
Tamam.
Hadi gel birazcık ot verelim. Birazcık ot yesin. Çok acıkmış, gördün mü yazık?
O, onları.
Gördün mü Ella? Çok acıkmış anneciğim.
Onları. Evet.
Al bakalım hadi ye ye. Tamam tamam, çok acıkmış, onun için bağırıyormuş Ella. Mö diye sürekli bağırıyordu, duydun mu? Yemek yesin biraz, çok acıkmış. Oo, doydu galiba, bu kadar yeter. Bu kadar yedi yeter anneciğim. Hadi gel bakalım. Aa, bak süt damlıyor buraya. Bunu sağmamız gerekiyor Ella. Bunu sağabilir misin sen?
Evet.
Bak böyle tutup sıkacaksın, gördün mü?
Evet.
Bak gördün mü, süt damlıyor. Hadi sağ bakalım ineğimizi. Gördün mü? Bir sürü süt çıkıyor. Biraz daha sağalım.
Bu keçi.
Aa, <laughs> dışarılara akıyor Ella.
Ha?
Biraz daha sağalım sütü. Çok dolmuş.
Çok tuhaf. Nasıl bu tuhaf?
Bir sürü sütü oldu, gördün mü bak.
Aa!
Gördün mü? Süt verdi bize. İneği besleyince süt oldu, gördün mü?
Hı hı.
Çok dolmuş ineğin.
Evet.
Birazcık daha mı sağalım?
Hı hı.
Sağalım bakalım. Bu inek çok süt verdi bize.
Anne acaba inek mi yapma?
Bir sürü sütümüz oldu Ella.
Ha?
Gördünüz mü çocuklar? Bir sürü süt verdi bize Pepe. Sen de oradan mı izliyorsun bizi? Gördün mü Pepe'yi nereye çıkmış Ella? Bak nereye çıkmış, gördün mü anneciğim?
Ha?
Bizi oradan izliyor. Korktun mu yoksa Pepe inekten? Hayır, korkmadım, buradan daha eğlenceli.
Yoksa siz mi korktunuz?
Yoksa bunlar mı korktu değil mi?
Hayır, biz korkmadık.
Bak miniler de burada izliyorlar bizi.
Mini, mini,
Clara da bizi izliyor.
siz mi korktunuz? Hayır, biz korkmadık.
Hadi birazcık daha sağalım. Sütümüz çok var. Bir sürü süt verdi bize inek.
Kılaya. Kılaya için, boy şimşek için. Böyle güzel.
Çok güzel sütümüz oldu. Ama yoruldu galiba bu inek. Birazcık dinlenmek istiyor. Uyusun biraz değil mi Ella?
Evet.
Hadi bu inek birazcık uyusun, dinlensin.
Bunu çıkart.
Biz de arkadaşlarına görüşürüz diyelim. Görüşürüz çocuklar. Görüşürüz çocuklar. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hoşça kalın.